Hadi hayırlısı olsun o zaman. Avukatlar bir üstünden geçer, notere de imzalattık mı tamamdır.
Yalnız şartlar geçerli ona göre.
Tabii canım, siz beni biliyorsunuz zaten. Mumcuk Tekstil bizim her şeyimiz oldu. Hayatımız mumcuk oldu. Sabah kalkıyorum mumcuk, akşam yatıyorum mumcuk. Neydi slogan? Ne olursan ol, gece mumcukla huzurlu. Mumcuk Tekstil'in marka değerini yüceltmek bizim için de çok önemli. Ona zarar veren karşısında beni bulur. Beni tanıyorsunuz. Şadi iyileşti Allah'a şükür. Allah'ım ne illetli bir hastalıkmış o. Tam bir hafta ateşler içinde kustu çocuk. Ahmet'i biliyorsun zaten. Konuştuk, anlattım sana. Çocuk sokakta anarşiye karşı. Bağıran bir kalabalık gördü mü nevri dönüyor yiğidimin. Ama konuştum, bir daha yapmayacak. Murat'ın bir vukuatı yok. Pırlanta gibi çok değerli bir çocuk. Sonuçta konuşacağım bir daha. Ayağınızı denk alın diyeceğim. Mumcuk Tekstil'in marka yüzüyüz diyeceğim. Diyeceğim de diyeceğim, diyeceğim de diyeceğim.
Sözünüz yeterli benim için Hakkı Bey. Siz de muhterem babanıza selamlarımı iletin kızım.
Aleykümselam amcacığım.
Güle güle efendim, güle güle. Sevgiler, saygılar. Mumcuk Tekstil. Hayatım oldu mumcuk mumcuk. Ne? Koç. Hadi ya.
2750 de ben verdim, 2750. Al kardeşim.
Sok cebine, sok sok.
Ha, geldiniz mi? Allah gönderdi vallahi sizi. Bir çay 7 lira. Yahu bir çay nasıl 7 lira olur ya? Nasıl?
Patron. Murat.
Sadi, sen kimsin?
Bugün çekim yapacağımız arkadaş.
Ya boş verin bölümü. Kanal eski bölümleri tekrar edecek. Çok istek geldi ayağına. Oturun, oturun. Oturun.
2750.
Ya otur.
Ama 2750.
Sadi, bana odaklan.
Keşke erken geleceğinizi haber verseydiniz de biz de erkenden geleydik.
Tamam, tamam. Bırakalım yağcılığı. Arkadaşlar.
Patron bölüm çekilmeyecek mi?
Ya bırakın bölümü. Daha önemli konular konuşacağız. Arkadaşlar, meslekleri biz bulalım falan demişsiniz. Ya yakışıyor musun gibi starlara? Yakışmıyor. Bırakın aşkın halletsin. İşine. Ne oluyor ya? O kim?
2750.
Alın, seçin, beğenin. Hepsi sizin. Tabii birer takım yengenizin. Sadi, sen de ilgilen. Arkadaşlar, bugün yeni hayatınızın ilk günü. Gençler, sponsorumuzu bulduk. Mumcuk, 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 mumcuk. Bunu iyice kafanıza sokun. Mumcuğun reklamlarında oynayacaksınız. Gazete ilanları, billboardları, jingle'lar, televizyon reklamları, mumcuk markası ve sizin yüzünüzle dolacak. Mumcuğu bilmezsiniz siz. Öğreneceksiniz. Mumcuk, Denizli ilimizin adı kaliteyle anılan köklü, eski, entegre, muhafazakar bir markası. Halkımız da bilmiyor. Öğrenecekler, öğreteceksiniz. Bu sizin işiniz. Tabii bundan sonra halinize, davranışınıza, oturuşunuza, edebinize, tutumunuza dikkat edeceksiniz. Öyle taşkın davranışlar, saçma sapan davranış bozuklukları, kusmalar, soyunmalar yok. Aşk meşk meseleleri yüzünden işi baltalamak yok. Out! Akıllı ve uslu davranışlar var. In! Örnek birer insan figürü olacaksınız. Homo sapiens olacaksınız. Önce insan olacaksınız, sonra para kazanacaksınız. Hazır mısınız? Show must go on!